Vallahi bana kalırsa işler biraz cacık Sami.
Çocuk diyorum ha?
Cacık ya. Osmanlı sülalenin hepsi Hilmi Başkan'a vereceğiz diyorlar. Velilerin kızanlığa da Hilmi Başkan diyor.
Cıvlaklığa desen kesin oy vermez sana.
Cıvlaklar da ha. Ulan onların mahsulünü alırsam ben de bir daha.
Adamların parasını ödemezsen ben olsam ben de vermem yani.
Kapa çeneni lan! İşine bak sen! Ya Cambazlar sülalesi?
Cambazlığa sülalesi değil mi başkan diyor, başka bir şey demiyor arkadaş. Vallahi bana kalırsa bizim mahalleden sene 5 oy ya çıkar ya çıkmaz.
Nankör bu millet, nankör.
Ben onu bunu bilmem Sami. Bak arkadaş, sen niye yap, niye et bu seçimi kazan. Benim bir daha yanlış ata oynama takatım kalmadı. Ben seçim meçim meselelerini bırakırım, onu görürüm.
Bana kalırsa sen şimdiden bırak Kamil abi. Sen bu işlerden anlamıyorsun. Tüccar Sami'ye kime oy verecek? Ben bile vermem ya.
Lan! İşine bak sen! Camlarını sil! Evlat mısın, düşman mısın belli değil.
Kurban gelir payın yoktur, haftan yoktur, ayın yoktur.
Bana bakın. Halk öyle de, şöyle de mi? Seçim gününe kadar çok şey değişir. Onun için yılmayacaksınız. Son güne kadar çalışmalarınıza devam edeceksiniz. Hem ben son kozumu daha oynamadım.
Son kozu mu var lan?
Herhalde. O Hilmi Başkan kiminle dans ettiğini öğrenemedi daha. Hadi şimdi doğru kasabaya. Biraz esnafın nabzını tutun hadi. Hadi hadi sallanmayın.
Ankara'da dayın yoktur, neden adayın?
Ulan yeter lan yeter. Yeter artık yeter lan. Yeter lan. Yeter lan.
Ne yapacakmış? Bu saatten sonra insanların kafasını mı değiştireceğimiş? Yok arkadaş, ben yine yanlış ata oynadım. Benim beygir kesin kaybedecek.
Hadi diyem velenlen kızanlağını ikna ettin diyem. Osmanlı sülalesini nasıl ikna edeceksin? Hele mollalar desen hiç vermez buna oy moy.
Yok arkadaş yok. Ulan yol yakınken Gülenay'ın tarafını mı geçsek acaba? Ulan şimdi o da olmaz. O da kadın. En iyisi Hilmi Başkan'ı destekleyen biz.
Vallahi bana sorarsan Hilmi Başkan seçilse de bir faydası olmaz. Adama torpil morpil sökmüyor ki arkadaş. Bence Tüccar Sami'yi dost kalmak en iyisi. İşteyse adam işimizi görüyor.
Doğru söylüyorsun valla. Mahsullere filan baş piyasaya da işimize yarar. Onun peşinden koşturmaya devam eden biz. Niye olur, niye olmaz belli mi olur? Belki benim beygir koşmaya başla.
Ene! Dolmuşçu Kenan değil mi lan o?
Bunun nerede lan?
Delen.
Hani ulan ta kendisi.
Dört duvar Rafet'in karısından kaçmadı mıdın bu? Ne işi var lan şimdi bunun burada? Kesin çözeceğim. Vallahi bak çok çikin çözeceğim görürsün.